Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paycell'de dört haneli şifre değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Paycell uygulamasından dört haneli kart şifrenizi değiştirmek için Paycell hesabınızdaki cüzdanım ekranında yer alan kartlar I B A N'la tıklar, şifresini değiştirmek istediğiniz kartı seçersiniz. Yani buradan kartlar I B A N'lar ardından şifresini değiştirmek istediğiniz kartınıza tıklamanız gerekiyor. Açan ekranda yer alan ayarlar sembolüne tıklayıp ayarları tıklıyorsunuz. Şifre işlemini seçtikten sonra yeni şifre belirleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi dört haneli şifre Paycell'de dört haneli şifre olarak kart şifresini sizlere söyleyebiliriz. Siz de ekrandaki adımları takip ettikten sonra dört haneli şifrenizi Paycell'de kolaylıkla yenisiyle birlikte değiştirebilirsiniz. Tabii ki Paycell müşteri hizmetlerinden konuyla alakalı detaylı bilgi de alabilirsiniz. Bunu da aktarmış olalım siz değerli takipçilerimize. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.